Haksızlığa uğrayınca bir kere en zoru inanmaktır yine kendine. Hakkı yenen adam öfkeli değildir sırf. Utanır, utanır bütün bunlara izin verdiğine. Haksızlıktan değil, utancını kapasın diye karar verir kötü olmaya. Başkalarının umutlarına saplar hançerini. Çünkü korkar kendi umutlanmaya. Asıl haksızlık ihanet değildir. İhanetle aydınlığı kapamaktır. Umutları öldürmektir. Ta ki hayat kendi nefesini sana ödünç verene dek. Ta ki bir daha aynaya bakmaya cesaret edene dek.